Orta Çağ savaşlarında roket kediler çok sık kullanılıyordu. Özellikle yangın çıkarılmak istendiği zaman kedilerin sırtına mühimmat yerleştiriliyordu. Orta Çağ dönemi hijyen alışkanlıklarından tıbbi uygulamalara kadar oldukça ilginç bir zaman dilimiydi. Bugünden baktığımızda Orta Çağ insanlarının alışkanlıklarını tuhaf karşılıyoruz. Fakat o dönemde insanların nasıl yaşadığını merak etmeden de duramıyoruz. Orta Çağ'ın günlük alışkanlıkları bir tarafa, dönemin savaş taktikleri de korkunç uygulamaları içeriyordu. En tuhaf uygulamalardan biri hiç kuşkusuz 16. yüzyılın roket kedileriydi. Gelin roket kediler ve onların savaşta nasıl kullanıldığına yakından bakalım. Roket kedi fikrini ortaya atan ilk isim Köln'de yaşayan topçu ustası Franz Helm'di. Helm, Osmanlı İmparatorluğu ile savaşan Kutsal Roma İmparatoru Charles'in ordusunda yer alıyordu. Daha sonra Bavyera Dükalığından Albert Louis ve William'a hizmet etti. Helm uzun süreli savaş deneyimlerine dayanarak Savaş Taktikleri isimli bir inceleme kaleme aldı. Bu inceleme 1625 yılına kadar yayınlanmasa da daha sonra Germen topraklarının en çok okunan kitapları arasında yer aldı. Kitapta savaş taktikleri ve ordu düzenine dair bilgiler yer alıyordu. Aynı zamanda bazı savaş silahlarının da tanıtımı yapılıyordu. Silahlar arasında sivri uçlu füze benzeri patlayıcılar ve alev alan çivili mühimmatlar vardı. En ilgi çekici olan mühimmat ise roket kedilerdi. Franz Helm, başka türlü ele geçiremeyeceğiniz bir kaleyi veya bir şehri yakmak için başlıklı bir bölüm hazırlamıştı. Bu bölümde bir kedinin sırtına alev alan bir mühimmatı bağlayıp serbest bırakarak düşman mevzilerinin nasıl ateşe verilebileceğini anlatıyordu. Ateş oku gibi küçük bir çuval yapın. Bir şehri ya da kaleyi almak istiyorsanız oradan bir kedi bulun. Ardından çuvalı kedinin sırtına bağlayın. Ateşleyin, iyice parlamasına izin verin ve sonra kediyi bırakın. Böylece en yakın kaleye koşar ve korkudan insanların arasına girmeye çalışır. Sonunda bir saman ya da bez parçasını tutuşturarak yangın çıkarır. Franz Helm'in bu savaş taktiği her ne kadar bize korkunç gelse de kedilerin savaşta kullanılması dönemin dini tutumlarıyla ilişkiliydi. Çünkü Orta Çağ döneminde kediler şeytan ve büyücülükle ilişkilendiriliyordu. Bu nedenle güvensiz ve endişe uyandırıyorlardı. Bu durum özellikle Protestan reformu sırasında üst düzeye çıktı. Günümüzde Franz Helm, roket kediler fikrini ortaya atan ilk isim olarak kabul ediliyor. Ancak hayvanları savaşlarda kullanmayı düşünen ilk kişi Helm değildi. Bu fikir Filistinlilerin tarlalarını yakmak için 300 tilkinin kuyruğuna meşale bağlayan Samson gibi efsanevi İbrani kahramanlarına kadar geriye uzanıyor.
Öte yandan Çinlilerin de bu taktiği kullandığı biliniyor. 1188'de Song Hanedanlığı köprüleri yakmak için öküzleri ateşe vermişti. Hayvanların savaşlarda kullanılması Orta Çağ'a özgü bir durum değildi. Hayvanlar tarih boyunca orduları güçlendirmek ve düşmanı korkutmak için kullanıldılar. Örneğin savaş filleri 4. yüzyılda Hint ordularının vazgeçilmez parçasıydı. Hint krallıkları dışında Persler de savaşlarda fil kullanmaya başlamıştı. Ancak filler savaş meydanlarına çok sık çıkmaya başlayınca onlar için de yeni taktikler geliştirildi. Örneğin savaşta fil varsa en eşsiz savunma biçimi domuzları kullanmaktı. Çünkü filler domuzlardan korkuyor ve kısa bir sürede savaş meydanını terk ediyordu. Bununla birlikte gergedanlar da savaş fillerine karşı koymak için insanlarla birlikte savaş meydanlarında bulunuyordu. Öte yandan köpekler de en az kedi ve filler kadar savaş meydanlarındaydı. Eski Mısırlılar, Yunanlılar, Romalılar ve hatta 2. Dünya Savaşı sırasında müttefik ülkeler zırhlı köpekler kullandılar. Örneğin Ruslar Alman tanklarının altına bomba taşımak için köpekleri eğitiyor ve onları ölüme gönderiyordu. Modern dünyada insanların en yakın dostu olarak görülen hayvanlar tarihte birçok savaş taktiğinin kurbanı olmuşlardı. Sadece köpek, fil, kedi ve gergedan da değil, arıdan deveye, kirpiden fareye birçok hayvan ne yazık ki savaş meydanlarında hayatını kaybetti. Peki siz bu roket kediler hakkında neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın.